Evet,
Selamlar herkese, merhabalar.
Kuşadası'ndayız. Cruise turumuz şimdi başlıyor. Gemi arkamızda gördüğünüz gibi.
Bu videoda ve bundan sonra gelecek olan videolarda daha doğrusu, aslında daha tam karar vermedim kaç bölüm olacak, nasıl ayıracağız. dört günlük cruise turumuz var. Orada Patmos, Santorini, Atina, Mikonos ve Girit turu olacak bu.
Girit.
Herhalde tahminim gemi videosu ve ayrı ayrı da adalar videosu şeklinde üç beş bölümlük bir şey olabilir. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler.
İyi seyirler.
Gemide görüşürüz. Bay bay.
Kuşadası'ndan başladığımız gemi seyahatimizde birinci gün Patmos, ikinci gün Girit ve Santorini, üçüncü gün Atina ve Mikonos'u ziyaret ediyoruz.
Evet, Celestial Discovery e, adlı gemiyle seyahatimize başlıyoruz. Biraz sonra içeri geçeceğiz. Ve saat on ikide bir toplantıyla bize bir bilgilendirme yapılacak. Sonra kabinlerimize yerleşeceğiz.
Just take your. I'm going to go to the terminal to pick him up.
Evet, şimdi odamıza giriyoruz. Kabin demek daha doğru. Şu şekilde böyle bir yatağımız var. Biz dış kabin seçtiğimiz için böyle bir penceremiz var tabii ki, dışarıyı görebiliyoruz.
Burada banyo, tuvalet.
Evet, banyoyu şimdi gösterelim. Açıkçası biraz küçük olmasını bekliyorum ama e, yine de kullanışlı gözüküyor. Böyle bir duşumuz var. Havlular, lavabo.
Şimdi toplantıya yetişeceğiz. Saat on ikide toplantıya çağrıldık bilgilendirme için. Tabii asansörlerde bir yoğunluk olduğu için biz merdivenden çıkabiliriz diye düşündük.
Ha?
Şu anda eğitimimizi alıyoruz. Hazır mısınız?
Aa, atlayacaksın hazır.
Hepimiz giydik bu can yeleklerini. Denize düşersek artık nasıl kurtulacağımızı biliyoruz.
Göstereyim mi?
Sırtındakini de göster.
Çantam var.
Evet. Teşekkür ederiz.
on bir katlı kruz gemisinde beş yıldızlı otellerde olan pek çok konfor alanı bulunuyor. Alakart ve açık büfe olarak dört restoran, sekiz bar, deniz suyu ile her gün yeniden doldurulan yüzme havuzu, gerçi biraz küçüktü, jacuzziler, havuz başında D J partileri, balkonlar, teraslar, isteyene gece disco, amfiteyatro gösterileri, isteyene sessiz sakin dinlenme alanları, son katta yürüyüş parkuru. Bu arada videoları izlemeniz ve beğenmeniz bizim için çok kıymetli. Ancak lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Çünkü bu videonun devamında çok güzel videolar da gelecek. Kaçırmayın hatırlatması yapayım.
Sabah, öğlen, çay saati ve akşam yemeği sırasında yediğiniz, içtiğiniz bira ve şarap dahil her şey ödediğiniz gemi turu fiyatının içinde. Ağır alkollü tercihleriniz için ekstra paket satın almanız gerekiyor. Wi-Fi da ücretli, havuz barda içtiğiniz kahve bile ekstra ücretli. Kahve üç euro bu arada. Gemi seyir sırasında mağazalarda ya da spor salonunda vakit geçirebilirsiniz. Havuz başı aktiviteleri, zumba, salsa gibi danslarla sürekli eğlence devam ediyor. Bu bölümde gemi turunun artıları, eksileri ve satın almaya teşvik edildiğimiz ekstra kara turları ile ilgili önemli bilgilendirme yapmıştık ki teknik hatadan dolayı size özet geçmek mecburiyetindeyim. Öncelikle gemide zaman geçirecek çok alternatif var fakat büyük olduğu için bir yerden bir yere gitmek meşakkatli. Özellikle sigara içenler için bu durum daha da yorucu çünkü sigara içilebilen alanlara gidip gelmek gerekiyor. Diğer bir konu sallantı. Deniz tutması yaşayan veya depreme duyarlı biriyseniz rahatsız olabilirsiniz. Kabininiz geminin motoruna yakınsa titreşim de hissedilebiliyor. Bir diğer handikap bir günde iki yere gitmesi ve bu sebepten o yerleri gezmek için az zaman kalması. Bizim gittiğimiz tur bu şekildeydi. Genel olarak sabah altı yedi gibi kalkmak, kahvaltı yapıp gemiden ayrılmak ve öğlen belirtilen saate kadar gemiye gelmiş olmak gerekiyor. Öğleden sonra varılan ikinci durakta da aynı durum söz konusu. Bu sebeple gün ciddi bir koşuşturma ile geçiyor. Gelelim ekstra turlar konusuna. Gemi turu için ödediğimiz fiyatın içinde yalnızca Girit Kara Turu, rehberliği ve panoramik şehir gezisi dahildi. Patmos adası için tura ihtiyaç duyulmuyor. Bunun dışında kalan Santorini, Mikonos ve Atina için ekstra rehberli kara turu satın almanız öneriliyor.
Santorini, Atina, Mikonos hepsi dahil kişi başı yüz seksen iki euro, sadece Santorini seksen iki euro, Santorini Atina yüz yetmiş iki euro ya da Mikonos ve Atina için de ayrı bir fiyat var. İsteyen de serbestçe kendisi gezebiliyor. Önce karmaşada üç kişilik ailemiz için tüm turları satın almayı düşündük. Bu beş yüz kırk altı euro daha ödemek demek. Sonra o mu bu mu derken bu masrafın gemi turuna ödediğimiz bir kişilik masraf kadar olduğunu görünce hiçbirini satın almayıp kendimiz gezmeyi tercih ettik. Tabi zaman kısıtlı, organizasyon zor, tam saatinde gemiye dönmek gerekiyor. Biraz koşturmalı da olsa kendimiz gezerken ekstra tur satın alanlarla aynı yerlerde karşılaşınca doğru karar verdiğimize emin olduk. Ekstra kara turu satın almadan aynı yerleri görmeyi üçte bir maliyetle nasıl başardık, diğer videolarda detaylarıyla anlatıyor olacağız.
Akşamları amfitiyatroda müthiş gösteriler izledik. Dansçılar ve şarkıcılar her gece farklı konseptle karşımıza çıktılar. Bir gün antik Yunan mitolojisinden tanrılar sahnedeydi. Bir gün yerel halk dansları sergilendi. Bir başka günde akrobatik danslarla süslü sirk gösterisi izledik.
This is where you wanna be. This is where you wanna be. Where the lonely ways are running the night. Impossible come true. It's thinking of you. This is the radio show. Where it's going on the corner light. Where the running ways are running the night. Impossible comes true. It's thinking of you. This is the radio show. We light it up, we won't come down. And the sun can't stop us now. What dreams come true. It's thinking of you. This is the radio show. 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 This is the radio show.
Patmos, Girit, Santorini, Atina ve Mikonos sonraki videolarda olacak. Takipte kalın.